Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bazı insanlar zerrede boğulurlar. Bazısında da dünya boğulur. Bazıları da kendilerine verilen anahtarlardan birisiyle kesretin en geniş bir alemini açar, fakat içinde boğulur. Sahil-i vahdet ve tevhide zorla vasıl olur. Demek insanın seyri ruhanisinde çok tabakalar vardır. Bir tabakada insanlara huzur tevhid pek suhuletle nasip ve müyesser olur. Bir tabakasına da gaflet ve evham öyle istila eder ki, kesret içinde gark olmakla tam manasıyla tevhidi unutmuş olur. Sukutu suud, tedenni terakki, cehli mürekkebi yakin, uykunun son perdesini intiba, zan ve tevehhüm eden bir kısım medeniler ikinci tabakadaki insanlardandır. Onlar hakaik-i imaniyeyi derk etmekte bedevilerin bedevileridir.
Evet, bazı insanlar zerrede boğulurlar. Bazısında da dünya boğulur. Cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Zerre atom demek. Atom kadar su düşün. Birisi orada boğulsa, bu adam ne kadar küçük adamdır değil mi? Kaplıcada kim boğulur? Bir yaşındaki çocuk boğulur. Ufak bir damlada bir adam boğulursa ondan daha küçüktür kendisi. Bazısında dünya o adamda boğulur. İşte kim gibi? Şeyh Sadi gibi. Diyor ki dünya öyle bir meta değil ki bir niza değsin. Dünya onda boğulmuş işte. Burada boğulmak tabirinden iki mana anlaşılabilir. Birisi Allah'ın haricindeki her şeye masiva ve kesret denilir ki insanlar bu kesret ve masivanın içinde Allah'ın rububiyet ve uluhiyet sıfatlarını tam göremedikleri için her şeyi sebeplere ve vasıtalara verir ve böylece sebepler içinde boğulurlar. Tabiat ve inkar bataklığına saplanırlar. Bu inkar manasında boğulmaktır. İkincisi Allah'ın varlığını ve birliğini inkar etmezler. Fakat kesret ve masiva üstünde Allah'ın rububiyet ve uluhiyetini tam manasıyla tefekkür edip göremedikleri için inkar değil ama inkara yakın bir gaflet ile kalbine masiva ve kesret sevgisini doldururlar. Bunlar da masivaya muhabbet noktasında boğulanlardır.
Bu konuyu biraz daha açar mısınız Gül dedem?
Hay hay idim. Masiva ve kesret üstünde Allah'ın rububiyet ve uluhiyet sıfatlarını görememelerinin en önemli sebebi insanın kendi akıl ve cihazlarına güvenip Allah'ın yanıltmaz ipi olan vahye yüz çevirmelerindendir. Yani insan kendi benliğine güvenip Allah'a ve onun vahyine tevekkül etmez ise yıldız böceğinin kendi ışıkçığına güvenip güneşin o eşsiz ışığından mahrum kalması ve karanlıkta boğulması gibi insan da masiva ve kesret karanlığında hakikatları ve tevhidi bulamıyor ve inkar ve gaflet karanlığında boğuluyor. Bazı insanlar kainatın zerresinde, yani adi ve basit işlerinde boğuluyor. Bazıları adi ve basit işlerden kurtulur ama kainatın başka büyük daire ve tabakalarından sıyrılamaz. Bazıları hepsini aşar ama kainatın kendisinde boğulur. Demek herkesin boğulduğu tabaka farklıdır. Kimisi bir dönüm tarla yüzünden kardeşini katleder. Hem dünyasını hem ahiretini heba ederken, kimisi de dünyanın siyasetini eline almak için milyonlarca masum kanına girer. Her insanın tavutu çapına göredir. İnsanın ruhu terakki ve tedenni arasında sürekli seyir halindedir. İslam ve iman ışığında hareket eden bir adamın ruhu terakki ederken, heva ve gafletin ışığında giden bir adamın ruhu da tedenni eder.
Bazıları da en geniş bir alemi açar fakat içinde boğulur cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay idim. Mesela fizik alimi fizik sahasında çok geniş bir sahaya açılır. Yahut botanik alimidir, yahut genetikçidir. Bir daireyi bizden çok çok iyi bilir. Fakat manayı ismiyle bakınca, yani Allah hesabına bakmayınca daha doğrusu, orada boğulur, sahili vahdet ve tevhide zorla vasıl olur. Oradan Cenab-ı Hakk'ı bulamayabilir, dağıtır fikrini.
İnsanın seyir ruhanisinde çok tabakalar vardır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay idim. Bir tabakada insanlara huzuru tevhid pek suhuletle nasip ve müyesser olur. Kur'an'a muhatap olanlar, bu asırda Risale-i Nur talebeleri elhamdülillah, müminler kainat kitabını Kur'an'ın dersi ve talimiyle doğru anlar, sağlam değerlendirirler.
Bunlar Allah'ın birliği ve her şeyin onun mülkü, onun mahluku, onun sanatı olduğu hakikatine ermişlerdir. Kalpleri bu iman ile huzur bulmuştur. Bir tabakasına da gaflet ve evham öyle istila eder ki kesret içinde gark olmakla tam manasıyla tevhidi unutmuş olur. Kesret dediği siyasi ceryanlardan tut, içtimai sıkıntısından tut, dedikodulardan tut, kesret bu yani içtimai hayat daha çok. Kainata da kesret deniliyor da kesret vahdetin zıttı. Kainat kesret, tümü Allah'ın mahluku dedim mi orada vahdete eriyorlar. Bütün hayat sahipleri kesret, hepsine hayat veren bir muhyi var dedim mi o vahdete eriyor. Burada insanların boğulduğu kesret daha çok içtimai hayat oluyor. Top yahut bazı bilim dallarına adam giriyor, çok geniş sahaya yayılıyor, sahili vahdete ulaşamayabiliyor, Cenab-ı Hakk'ı bulamayabiliyorlar. Bir tabakasına da gaflet ve evham öyle istila eder ki kesret içinde gark olmakla tam manasıyla tevhidi unutmuş olur. Sukutu suud, tedenni terakki, cehli mürekkebi yakin, uykunun son perdesini intiba, zan ve tevehhüm eden bir kısım medeniler ikinci tabakadaki insanlardandır. Onlar hakaik-i imaniyeyi derk etmekte bedevilerin bedevileridir. on ikinci sözdeki Kur'an örneği sondaki bu hükmün en güzel açıklamasıdır. O örnekte farklı cevherlerle yazılmış bir Kur'an-ı Kerim'i bir Müslüman alime, bir ecnebi filozofun değerlendirme şekilleri nazara veriliyor. Ecnebi filozof Kur'an'ı incelerken onun Allah kelamı olduğunu bilmeden ve düşünmeden sadece harflerin nakışları, özellikleri ve yazıldığı cevherin kimyevi yapısı gibi tali meselelerle ilgilenir. Bu adamın yazdıkları Kur'an tefsiri olmaktan ne kadar uzaksa kainatı Allah'ın eseri olarak bilmeden yazılan bütün fenli kitaplarda hakikatten o kadar uzaktır. Onlar hakaik imaneyi derk etmekte bedevilerin bedevileridir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.